Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam hani görsem de gözümle. İmanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdir meyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir.'' His yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin niye bilmem ki süreksiz? Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın, esbabı elinden atarak yese yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan. Tek bir ışık olsun buluver kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam kalk. Herkes gibi dünyada henüz hak hayatın varken hani herkes gibi azminde sebatın? Yes, öyle bataktır ki, düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. Lanetleme bir ukdeyi hatır ki çözülmez. En korkulu cani gibi Yesin yüzü gülmez. Madem ki alçaklığı bir yesile şirkin, Madem ki ondan daha melun, daha çirkin bir seyiye yoktur sana, Ey unsur iman, nevmi olarak rahmet-i mevud Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma, Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından, tek kolda yapışsam demiyor bir tarafından. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryad ile kurtulması memur ise haykır. Yok, yok. Hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti. Sebatın sonu yoktur deme. Yılma. Ey milleti merhume. Sakın yese kapılma.